Doktor! İyileştiriyoruz bu çocuğu!
Ay, lütfen yapmayın beyefendi.
Oğlum Alex iyileşecek lan!
Aa.
Duydun mu beni orospu? İyileştir, ne acıyor, iyileştir lan! Alex iyileştir oğlum. Oğlum çalışın lan!
Yapacak bir şeyimiz yok.
La oğlum ne demek yok?
Begins its steady go. It paints the sky in colors new.
Ben giriyorum ameliyata, hemen hallediyorum.
Yine
Spiderman geldi.
Ben ameliyatı yapabilirim. Serdar Bey.
Ya niye hep kız var ya?
Serdar Bey hemşireyim ben.
Spiderman sen niye kız
Kız değil abla.
Karılar geldi mi kanka?
Çekil çekil. Kötü bir ortam var.
Ben de gireceğim ameliyata.
Beni bir indir beni.
Geldim gözüm.
Bekleyin. Doktor gel benimle. Ş- şef gel. Gelsene benimle. Amını sikeyim gelsene.
Ah.
Tekerlekli sandalyeyi alalım.
Ayaklarım hissetmiyor.
Nasıl?
Alex iyi misin?
Kardeşim?
Usta ne oluyor?
Kardeşim iyi misin? Hayır bir şey olmasın. Ne yapıyorsun sen? Sıra bende. Kardeşim. Kardeşim.
Ökkeş ne yaptılar bana?
Oğlum yapmayın lan. Doktor iyileştir doktor. Doktor elinden geleni yap doktor.
Burada ne oldu? Köpeğe mi sıkmışlar, ne oldu?
Lan oğlum iyileştiriysem iyileştirmeyeceğim.
Senin kaybol.
Ben ne yaptım abi?
Kaybol.
Tamam abi. Dışarıdayım.
Ne yapıyorsun? Kardeşime ne yapıyorsun?
Ökkeş ben sakat mı kaldım?
Hayır oğlum hayır. Hayır iyileşeceksin oğlum, iyileşeceksin. İyileşeceksin oğlum, hiçbir şey yok, iyileşeceksin lan.
Ökkeş ben sakat mı kaldım?
Hayır oğlum iyileşeceksin lan. İyileşeceksin lan.
Bacaklarım tutmuyor.
Oğlum tuttururuz.
Alex sana ne oldu?
Ökkeş belden aşağısı yok.
Bekle doktordan bilgi alacağım.
Ökkeş şey
Doktor ne oldu doktor?
Beyefendi yüzde doksan dokuz yani felç.
yüzde doksan dokuz derken?
Bir şey yok. Belden aşağısı felç artık, yüzde doksan dokuz da değil.
Nasıl?
Olasılığı yok.
Tedaviyle falan.
La oğlum yok mu? Tamir edin la şunu.
Fizik tedavi olmuyor mu?
Ökkeş şey bile hissetmiyorum Ökkeş.
Omuriliği zedelemiş. Omurilik.
Omurilik yukarıda değil mi amına koyayım?
Omurilik şey.
Şey etkiliyor, bacakları etkiliyor.
Nasıl yani? Kardeşim sakat mı kaldı?
İyileştir oğlum onu.
İyi misin lan?
Alex ne yaptılar sana?
Bilmiyorum.
Ama çok hızlı yaşadın.
Bunu birlikte aşacağız.
Fizik tedaviyle, fizik tedaviyle çok ufak bir kısmı iyileşebilir.
Ökkeş kalkmıyor, Ökkeş.
Ama o da iki yıl fizik tedaviye gidecek. Çok
Ökkeş kalkmıyor.
Tamam gider gider.
Kısmı iyileşir.
Fizik tedaviye gider. Oğlum bir şey olmasın lan sana.
Sen de biz çifte düğün yapacaktık.
Ben de buradayım.
Yok sen
Doktor bey bunun bir çözümü yok mu? Bundan tam şey yapın, iyileştirin, iğne mine vurun, omurilik te- şey yap takasın.
Beyefendi omurilik nasıl takaslayalım, iyi misiniz?
La oğlum parası neyse verek yapın lan.
Parayla yapılacak bir iş değil bu.
E ne
Oğlum bu kız bütün gün seni aradı biliyor musun?
Eleanor, beni böyle kabul edecek misin?
Edeceğim tabii ki, deli misin?
Böyle olsun istemezdim.
Bunu aşabileceğimizi düşünüyorum. İyileşeceksin.
Hiç umudum yok.
Şş, tamam tamam.
Allah'ım sen yardım et bize ya Rabbim.
La oğlum atlatacağız. Bu günleri de atlatacağız.
Ökkeş, senden bir şey isteyeceğim.
Tekrardan yürüyebileceksin.
Söyle kardeşim.
Ökkeş. Ökkeş kafama sık Ökkeş.
Yapamam.
Yaşayamam. Ökkeş ben böyle yaşayamam.
Geçecek oğlum, geçecek lan.
Ökkeş
Fizik tedaviyle geçecekmiş işte, doktor söyledi.
Biz senin yanındayız.
Ökkeş hiç umudum yok.
Hayır. Vazgeçme. Yaparız. Hallederiz birlikte.
Ökkeş hiç umudum yok benim.
Var kardeşim, umut var. Doktor iyileşeceğini söyledi. iki yıl, üç yıl fark etmiyor. O hem sevgi iyileştirir.
İyileşeceksin diyorum. Bunu birlikte aşacağız.
Baba sana ne olmuş lan?
Sizi tehlikeye attım. Özür dilerim hepinizden.
Kardeşim senin canın sağ olsun. Sen iyi ol yeter. Hiçbir şeyin hiçbir şekilde önemi yok.
Bu yarrağımın doktorları hiçbir sikim yapamadı.
Bir dakika bir açılır mısınız? Bu e- eskimiş de biraz sandalye.
La oğlum bir işe yaramıyorsun sen.
Oğlum tek sıkıntımız şu an sandalyenin
Siktir git la buradan.
Ne yap?
Artık daha iyi kayacak.